Tevrat'ta Allah diyor çok sıkıntı çekeceksin diyor. Kabul ediyor musun diyor. Mehdiliği diyor. İftiharla kabul ediyorum yani. Çok acı çekeceksin ama diyor Cenab-ı Allah. İftiharla kabul ediyorum ya Rabbi diyor. Maşallah.
Maşallah.
Mehdi. Zer aleminde teklif verildiğinde, Allah teklif ettiğinde. Milyarlarca insanın önünde Allah'a söz veriyor. Severek yapacağım ya Rabbi diyor, görevimi diyor inşallah.
Maşallah.
Ama bak Allah diyor çok sıkıntı çekeceğim diyor. Çok acı çekeceğim. Buna rağmen yapacağım mı diyor. Yapacağım diyor. İftiharla yapacağım ya Rabbi diyor. Maşallah. Allah'a verdiği sözü şu an Mehdi yerine getiriyor.
Maşallah.
Zer aleminde verilen söz yerine getiriliyor. Mehdi İstanbul'u dört tekbirle fethedecek diyor. Neredeymiş?
İstanbul.
Nerede? Köpek gibi gizlenmeyecekmiş. Hollanda'da köpek gibi gizlenip oradan havlamayacakmış. Değil mi? İt gibi efendim Bulgaristan'a kaçıp oralardan havlamayacakmış. Nereye gelecekmiş?
İstanbul'a.
Yerine. Bir zamanın nur şahısları, Resulullah'ın müjdelediği koç yiğitler, sahabelerin imrendiği koç yiğitler. Sahabeler imreniyor bahsedilince, bu ahir zaman yiğitlerinden bahsediyor Resulullah. Peygamber diyor ki sizden daha üstün olacaklar diyor. Niye diyor ya Resulullah diyorlar. Onlar beni görmedi diyor. Diyor Peygamber. Beni görmeden iman ettiler. Siz beni gördünüz diyor.
Maşallah.
Vahyi de gördünüz, her şeyi gördünüz ama onlar beni görmeden iman ettiler. Ve o devirde fitne çok şiddetli olacak diyor Resulullah. O yüzden sizden bir kişinin sevabından çok, 50 kişinin sevabından daha çok olacak diyor. Ya Resulullah diyor, peki o Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'den de mi, onlardan da mı üstün olacak diyor Mehdi diyorlar o zaman diyorlar. Resulullah diyor ki bazı peygamberlerden daha üstün olacak diyor. Öyle deyince Mehdi için. Hatem veli, yani gelmiş geçmiş en büyük velidir. Tevrat'ta Allah diyor çok sıkıntı çekeceksin diyor. Kabul ediyor musun diyor. Mehdiliği diyor. İftiharla kabul ediyorum yani. Çok acı çekeceksin ama diyor Cenab-ı Allah. İftiharla kabul ediyorum ya Rabbi diyor. Maşallah.
Maşallah.
Mehdi. Zer aleminde teklif verildiğinde, Allah teklif ettiğinde. Milyarlarca insanın önünde Allah'a söz veriyor. Severek yapacağım ya Rabbi diyor, görevimi diyor inşallah.
Maşallah.
Ama bak Allah diyor çok sıkıntı çekeceğim diyor. Çok acı çekeceğim. Buna rağmen yapacağım mı diyor. Yapacağım diyor. İftiharla yapacağım ya Rabbi diyor. Maşallah. Allah'a verdiği sözü şu an Mehdi yerine getiriyor. Zer aleminde verilen söz yerine getiriliyor. Bütün peygamberlerden söz alınmış. Ayet var. Senden diyor Cenab-ı Allah peygamberimizden. İsa'dan, Musa'dan, İbrahim'den, Nuh'tan, Allah büyük bir söz almıştır diyor. Size bir kitaba uyan, size gelen kitaba uyan. Elçi geldiğinde, tebliğci geldiğinde ona yardım edecek misiniz diyor. Hepsi birden evet ya Rabbi diyor. Hepsi birden. Bütün peygamberler. O sözün, Kur'an'daki o sözün asrımızdaki tahakkukudur işte bu. İsa Mesih şimdi yardım edecek inşallah.
Hazrat Mehdi अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने अपनी तूले ज़िंदगी में बनी अब्बास के हाथों बहुत जुल्म व सितम सहा। एक तरफ बनी अब्बास इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के फर्जंद जो उनके बाद इमाम होंगे उनकी तलाश में रहते थे ताकि उन्हें अपने रास्ते से हटा दें, और दूसरी तरफ इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की यही कोशिश रही कि शियों को अपने फर्जंद यानी उनके इमाम की पहचान करा।
Diyorsanız diyor İsa Mesih, Yuhanna bölümünde emirlerimi gözetirsiniz. Yani sözümü tutarsınız, emirlerimi gözetin. Ben de Allah'a yalvaracağım ve o size başka bir faraklit gönderecektir. Yani başka bir Mesih. Kim? Muhammed Mehdi.